Bak nasıl duruyor kız, yapma bebek gibi değil mi? Bak. Geçtiğimiz günlerde Gülben Ergen ne dedi? O çok güzel çocuk tutar, çok güzel çocuk bakar dedi. Bak nasıl tutuyor, bak nasıl mutlu. Çok güzel çocuk tutarım. Çok. Baksana. Viyaklıyordu ben aldığımda. Bak nasıl durdu. Bak. Ay kurban olurum yaradana. Yaradana kurban olurum. Ay çocuğu uyutuyorum bak <laughs> sallanırken. Vallahi uyudu. Reyhan gördün mü? Bak. Ben sana diyorum bak. Ee, ee, ee. Biraz önce viyaklıyordu bu, bir görseydiniz ben kucağıma aldığımda. Eledim, eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte balam bebek beledim. Allah yapmayın. İlker yapma hocam, ağlarım bak. Ah kurban olurum. Çocuklar bile kendilerini seveni nasıl biliyorlar bak. Bak. Uyudu. Gördün mü Nimet? Bu kadar kolay çocuğunu uyutmuş muydu?
Yok vallahi çok ağlıyor, hiç durmuyordu.
Çok ağlıyordu değil mi?
He, yemin ederim.
Ay. Ee, ee, ee. Biraz önce viyaklıyordu bu, bir görseydiniz ben kucağıma aldığımda. Eledim, eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte balam bebek beledim. Allah yapmayın. İlker yapma hocam, ağlarım bak. Ah kurban olurum. Çocuklar bile kendilerini seveni nasıl biliyorlar bak. Bak. Uyudu. Bak çocuğuna bak şimdi bunun. Bak. Bak. Gördünüz mü bunu? E şimdi bunun suçu ne? Babayı götürecekler. Evet. Evet hocam.
Yani toplumun yasa gibi rigid kesin şeyi yok. Bir hoşgörüsüyle yasanın çatışması var burada. Yasa haklı. Ama toplumda yaşanan olaylar var. Toplum evlendiriyorlar. on beş on altıya kalmadan evlendiriyorlar. Bir biçimde oluyor.
Görmediklerimiz acısını duymuyoruz, çilesini ve erken doğumların, erken evlenmenin, şu annenin travmalarını düşünmüyoruz.
Evet, evet.
Onları şey, ama bir şey yakaladık, e, günah keçisi olarak onu ceza hesaplıyor. Ama o kanun tabii haklı. Ama bir de Türk, şunu diyeceksin, on dört yaşında, on beş yaşında
Şimdi biz, şimdi ay, bu, bu durum en zor durum.
zor.
Çok zor bir durum. Biz buradan Allah korusun hani çocuk tacizlerine, küçük kızların, küçük çocukların kullanılmasına biz devletimize çağrıda bulunmuyor muyuz? Bunların cezalarını verin. Biraz önce ne dedik? Şiddetle ilgili bu cezalar artırılsın dedik. E bunun gibi devlet de önlemini almış, küçük çocukları korumak, küçük kızları korumak adına ailelere işte bakın bunlar yanlıştır, yaptığınız suçtur demek adına. Şimdi bunun en zor tarafı ne biliyor musunuz? Tamam, devletimiz haklı. Biz de bu çağrılarda bulunduk. Biz de haklıyız. E şimdi bunların ailesi izin vermiş, evlenmişler. Ortada bir de çocuk var, baba yok ortada. Korkudan kaçıyor. E yani sekiz yıl.
Çelişki.
sekiz yıl verilmiş. Bu çocuk babası cezaevinden çıktığında bu koca bir çocuk olacak. Evet.
Babasını yaşayamayacak, çocuğunu babası yaşayamayacak. Ama yasaya orada bir şey deme hakkı, şeyi hakikaten dediğin doğru.
Tabii yok.
Ona bir şey demiyoruz. Ama bir kere daha vurgulayayım lütfen.
Yok.
Bugün köylerde, kentlerde bu yaşta bir yığın evlenen çocuk sahibi olanlar var.
Evet.
Çifte standart olmaz. Onları görmüyoruz diye herkes her istediğini yapıyor. Ve erken evlenmelere bir toplumsal hoşgörü yeniden filizlenmeye başladı. Ben bu kadarını söyleyeyim.
Yani şimdi bu garibin suçu ne? Baksana burada. Şimdi en zor şey değil mi? Ee, Aysel'in annesi Ayşe Hanım telefon hattımızda. Ayşe Hanım.
Alo.
Merhaba Ayşe Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sizi dinliyoruz. Torununuz kucağımda.
Alo.
Buyurun efendim.
Merhaba.
Evet, küçücük kızınızı evlendirdiniz. Devlet de peşini bırakmadı. Sizler razı geldiniz ama devletimiz bu bir suç dedi ve e, damadınıza sekiz yıl e, biçti.
Evet. Evet. Evet.
Ve e, Aysel'cim kesinleşti değil mi sekiz yıl?
Evet, kesinlikle.
Ne diyorsun Ayşe Hanım?
Vallahi ben duydum, şok oldum. Ben duydum, şok oldum bu olayı gerçekten.
Ne yapsam, Adalet Bakanlığı'na mı gitsem, ne yapsam?
Alo. Alo.
Giderim vallahi. Ayşe Hanım dinliyoruz. Konuş hayatım sen.
Ben bu olayı duydum, gerçekten şok oldum. on gündür de kızımdan haber alamıyorum ben.
Niye kız, neredesin ki, annen seni arıyor? Ha, koca firar bu da kaçıyor mu?
Yok, konuşuyorum telefonla ben.
on gündür haber alamıyorum.
Konuşuyorum, sadece görüşemiyoruz yani.
yirmi, ayın yirmi birinde mahkeme olmuş.
Yanına gidemiyoruz.
Benim haberim yoktu.
He.
Burası da karşı.
Karşında kızın, konuş hayatım.
Haberim yoktu. Daha önceki mahkemeye çıktım. Kızımın yaşı ufak olduğu için, kaçtığı için şikayetçi oldum.
Annem şikayetçi oldu.
Ondan sonra geri almak zorunda kaldım. Kızım da seviyordu. Seviyorum anne. Ee, nikah olması gerekiyor. Hamileydi kızım.
Evet.
Ee, nikah olması gerektiği için şikayetimi geri aldım. Çocukları dünyaya geldi. Nüfussuz da olmuyordu.
Evet.
O yüzden geri almak zorunda kaldım. Kızım çok sevdiğini söylüyordu kocasını.
Kadıncağız diyor ki benim Ayşe'cim dur diyor ki benim kızım kaçtı. Şikayet ettim. Kızımın hamile olduğunu öğrendim. O yüzden de nikahları olsun diye ne istiyorsun? Niye? Emzireceğin yüzünden. Dursun kız, ben severim onu. Hı. Ne be? Televizyonu çıktır işte, sus be.
Ay kurban olayım.
Torununu görüyor musun kız Ayşe?
Görüyorum, görüyorum. Onu çok seviyorum. Görüyorum.
Ay şu sevilmez mi ayol?
Sevilmez mi baksana.
Çok seviyorum onu.
Annenle bir konuş bakalım Aysel.
Anne ne yapıyorsun?
Kızın karşında hayatım.
Anneanne.
Ne yapıyorsun anne?
Alo.
Alo.
Annem ne yapıyorsun kızım?
İyiyim anne, sen ne yapıyorsun?
İyiyim kızım, sen ne yapıyorsun? Çok özledim sizi.
Bunlar şey gibi.
Ben de seni özledim.
İyiyim sen ne yapıyorsun? Ben iyiyim sen ne yapıyorsun?
Ben sen...
Anne.
İyiyim ben de annem.
İyiyim sen ne yapıyorsun kız? İyiyim ben de iyiyim sen ne yapıyorsun?
Anne. Anne.
Efendim annem.
Ben seninle görüşmüyor muyum telefonda? on gündür görüşmüyorum diyormuşsun.
Ben dün, evvelsi gün ulaştım kızım sana. on gündür telefonlarınız kapalı. Ulaşamıyorum telefonlarınıza sizin.
Ben seninle görüşmüyorum. Sanki hiç görmüyorsun, aramıyorum, sormuyorum gibi konuşuyorsun burada. Seda abla.
Kızım ben e, Manisa'daydım.
Ben...
Anneannengilde gazetelerde resminizi gördüm.
Doğru on beş yaşında kaçıncı suç?
Anne bir şey konuşabilir miyim? Bir müsaade et bana.
Benim İzmir'den arkadaşım aradı, kızını gazetelerde gördük dedi. Benim öylelikle haberim oldu bu olaydan.
Ayşe.
Ben seni çok aradım çocuğum.
Ayşe. Ayşe.
Efendim.
Dur bak kızın konuşmak istiyor seninle. Konuş.
Tamam.
Seda abla benim iki buçuk aylık çocuğum var.
Efendim.
Eşim cezaevine girerse ben ne yapacağım üç aylık çocuğumla, iki buçuk üç aylık çocuğumla?
Onu kaçarken düşünecektin on beş yaşında.
Nasıl düşünsün on beş yaşında onu be?
Ya artık düşünecekler.
Bir şey söyleyeceğim. on beş.
Televizyonlar bangır bangır. Sen bu programları kaç defa yaptın tatlım?
Aa, yirmi senedir.
yirmi senedir, yirmi senedir reyting rekorları kırıyorsun bu işleri yapa yapa.
Göbeğim çatladı. Maşallah.
Ben evlendiğimde çocuğum yoktu ama.
Maşallah Allah nazardan. Ama ne olur on beş yaşında kaçmanın bedelini ödüyorsun sen şimdi.
Ama on beş yaşında onu düşünebiliyor mu ki o?
Artık annesi de zaten şikayetçi olduğu için ceza yemiş damat.
Ha hocam? Ama bir şey ama bir şey söyleyeceğim. on beş yaşında onu düşünecek yaşta değil ki.
on beş aşk fırtınası alır götürüyor tabii.
Tabii sersem etti onu. on beş yaşında kaçarsam ne olur düşünmedi ki bebeğim.
Ama işte ya. Ama ama hayatım işte ah ah ah
Ama o, orada bir şey yok.
Semiha Hanım, hepimiz yanlış yapıyoruz ama ya.
ah.
Hepimiz yanlışız değil mi?
Yapıyoruz tabii yani, yapmaz mı?
Yani ya o, o yaşta öncesi sonrası, yani bir yanlışın bedeli bu kadar ağır olmaz canım yani.
Bu çocuğun günahı ne ya?
Yani çocuklara yansıyor.
Ama ben burada katılıyorum.
Ama Haydar Hocam
Bu konuda e, Avukatlarınız falan var mı sizin?
Var, avukat tuttuk. Avukat önce hiçbir şey olmayacak dedi. Eşini kurtaracağım dedi buradan. Parayı aldıktan sonra kanun böyle dedi bize. beş milyar para aldı bizden.
Eyvah.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Ee, çok doğru bir şey var ki, evet e, maalesef ki hala bazı yörelerde küçücük çocuklar evlendiriliyor. Ee, yani çifte standartsa olmaz.
Tabii olmaz.
Olmaz. Uygulanacaksa herkese uygulansın hayatım.
Evet. Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Herkese uygulansın.
Kesinlikle.
Bak şimdi biraz önce dedim ya, yani öyle bir şey konu ki sus be.
Yani de çok yüksek derecede, yani öyle elli yüz değil yani binlerce. O
Sedacığım hadi bu kaçmış evlenmiş. on beş yaşındaki sokaktaki kızlara tecavüz edenlere ne yapacağız? O zaman aynı şey. Yani aynı kız tecavüz etmek, kaçırılmak bilmem ne.
Yani şimdi bu çocuğun e, babasız büyümesi var. Düşünsene Semiha.
Haklısın.
dokuz yaşında olacak çocuk babası çıktığında. Bu kim diyecek?
Yok o bir infaz yasası falan filan bir şey olur. Bir indirimden yararlanır o. dört, dört, iki buçuk üç seneden fazla yatacağını düşünmüyorum ben onun da.
Ya bizim ülkede beş yılda bir af çıkıyor zaten, bir şey olmaz.
Yani yani öyle öyle
Ne?
çocuğu okuldan alıyorlar ya.
şey.
Neyle ilgili? Ha. Aa, bu çok baksana rahat.
O ne ya?
Ben yerim ben onu baba. Anne bak nasıl biliyor bak bak bak.
Bak. Ay ben güzel çocuk bakarım kız.
Tabii.
Bir gazını çıkarsana Seda.
Ay böyle bir doğrasım geldi böyle bir. Böyle bir.
Elini çabuk tut.
Ah.
Geç kalırsın.
<laughs>
Surata bak ama Seda bak.
Seda abla bir gazını çıkarsana.
Ay çok tatlı. Aa, çok güzel çocuk bakarım.
Çık. Bak gülüyor bak.
Ay çok tat, sen beni görmek için tabii ben böyle tuttuğum için sen trip yaptın.
<laughs>
Anlıyorum. Ay sen oyun istiyorsun değil mi? Ha, ne be? Ne? Soyarım seni burada. Bütün bak bunları sıkarım bak. Bak böyle.
Bıngıldakları değil mi?
Bak. Evet oynayın benimle diyor. Bak kız. Bak şu baldırlarını. Olcan abin olsa öyle derdi. Sıkın sıkın. Şöyle ha. Öyle bak. Ne be? Ama bir ayça bırakmıyorsun ya. Şurada çocukla oynayayım. Getirin kız altını değiştirin şunun.
Hadi değiştir abla ya.
Çocuk ondan.
Heh.
Bak.
Sabah jimnastiği yaptır.
Al sen de bak. Bu da güzel çocuk bakıyor. Al bak.
Ee,
Emre de güzel bakar. Al. Bu kadar küçükken baktın mı?
Day di di day.
çok.
Sen kızının bir tanesini sen büyüttün biliyorum.
İkisini de ben büyüttüm.
Değil mi?
İkisini de tabii altını ben değiştirdim.
Ay ben bu Emre ile konuşamadım ama bak sinir içindeyim şu an.
Zaten biz konuşamayız zannetmiyorum. Bizim konu çok uzun.
Aa olmaz. Taksiyle beni gezdireceksin.
Seda abla çok uzun bir konu ya.
Buradan çıkıp neye üzüldün? Burada. Bana bak bir şey söyle.
Çocuktur ya, çocuk gidiyor.
Kim?
Alsan sen çocuk.
Çok ha kim? E, aa! Kız çok güzel bakarım, çok güzel tutarım ben onu. Çocuk <laughs> falan diye düşürürmüş. Emre ile taksiyle gezeceğiz buradan, olmaz. Beni gezdireceksin mi? Amanım uyandım taksi diye. Ha?
Ha?
Taksiyle ablanı şöyle bir boğazda bir çay içmeye gidelim, yürü be. Yürü be koçum. <laughs> Ha olmaz mı? Olur.
Ne olur?
Ben yarın buradayım. Ne olur gelin. Hoşçakalın.